Merhaba, ben Erol Coşkuner. 17 yıldır Tepe Savunma'da görev yapmaktayım. 12 yıldır da proje sorumlusu olarak görevime devam etmekteyim. 17 yıldır gerek beyaz eşya gerekse otomotiv sektörlerinde görev yaptım. Son olarak da beyaz eşya sektörüne hizmet veren bir fabrikada 12 yıldır proje sorumlusu olarak görev yapmaya devam etmekteyim. Tepe Savunma benim için çok şey ifade ediyor. Çünkü sektör bazında lider olduğunu düşünüyorum ve bu ailenin de bir parçası olmaktan gurur duyuyorum zaten. Yöneticilerim sağ olsun, hepsiyle iletişimim çok iyidir. Bir telefon kadar yakınlar hepsi bana. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Biz bir aileyiz. 17 yıldır tabii ki birçok tatlı ve tatsız olay geçti başımdan. Şu an aklıma gelen bir pazar günüydü. Kameralardan kontrol yaptığım anda bir dumanı fark ettim. Bir makinenin alev aldığını gördüm. Yangın tüpüyle müdahale ettikten sonra yangının büyümesine engel olmuştum. Belki çok büyük bir yangına müdahale etmiş oldum. Daha sonra hem firma hem de Tepe Savunma yöneticilerim tarafından teşekkür aldım. Bu da benim için çok büyük bir anı olarak kaldı ve aklımdan hiç silinmiyor. Bu sektöre başlamaya karar veren arkadaşlar ilk önce sektörü araştırmalarını tavsiye ederim. Ve disiplini, en çok da disiplini sevmeleri gerekiyor bu sektöre girmeleri için. Daha sonra gerekli sınav ve eğitimlerini almalarını tavsiye ederim. Tabii çalışacaklarsa Tepe Savunma gibi köklü bir firmada görev almalarını tavsiye ederim. Yani 17 yıldır Tepe Savunma'ya hizmet veriyorum ve çok mutluyum ben bu firmada çalıştığım için. Bundan sonrası için de bana verilecek görevleri layıkıyla yerine getireceğime eminim. Takdirleri derim buna. Şimdi öncelikle keyifli yanlarından bahsedeyim ben. Yani bu sektörü sevmezsen hiçbir keyif alamazsın. İlk önce bu. Keyif alman için de disiplinli olman gerekiyor. O zaman işini sevdiğinin farkına varırsın ve işini güzel, layıkıyla yerine getirirsin. Zor yanları olarak da sonuçta firmada kimse olmadığı zaman bütün sorumluluk sende oluyor ve bu firmalar milyon dolarlık firmalar. Bu yüzden stresli, dikkat isteyen süreçlerden geçiyoruz. Eğer disiplinliysen, işini seviyorsan bu zorlukları da atlatıyorsun bir şekilde.